Sevgili takipçilerim, bugün harika bir deneyim yaşayacağız. Mayıs aylarında Kelkit Vadisi'nin vazgeçilmezi çanşır mantarı, diğer ismiyle çakşır mantarı. Köydeki söylenen ismiyle de kelaman mantarı için birazdan şu arkamızda gördüğümüz iki bin yüz rakımlı Güdül Dağı'na doğru hareket edeceğiz. Biz hazırlıklarımızı yaptık. Ee, hava müthiş, harika bir hava var. Biraz parçalı bulutlu da olsa cam gibi tertemiz havada. Birazdan yola çıkıyoruz. Bu deneyimimizi de an be an sizlerle paylaşacağım.
Ben de şey, askeri şeyimi daha
Evet, Burak şu anda son hazırlıklarımızı yapıyor. Abim komando elbisesini de giymiş. Nasıl? Abi nereye? Hayırdır?
Bakalım daha doğru çıkacağız.
Nereye?
Bir hava alalım bakalım.
nasipse.
Nasipse beyaz bir şeyler bulabilirsek.
Ne bulacağım mesela?
Mantar çarşılır. Bulamazsak çayımızı içeriz, havamızı alır geliriz.
Ne diyorsun bu konuda?
Ben de şimdi e, bu ekibe öncülük yapmak için e, ben de onlarla beraber Güdül Dağı'na inşallah çanşır mantarı aramaya gidiyoruz.
Bir şey deme.
Hadi hayırlısı, rastgele. Tezkeresini alan sevgili yeğenimiz Burak. Burak, nereye gidiyoruz şimdi? Ne yapacağız? Bir şey bulabilecek miyiz?
Güdül'e çıkıyoruz amca. Mantara gideceğiz.
Çayı demleyeceğim Burak orada bize.
Çay demleriz amca.
Evet. Burak bizim buradaki e, rehberimiz olacak inşallah. Fedime abla, görüşürüz. Kolay gelsin.
Öpüyorum Fadime. Vatanı bırakamışsın herhalde.
Nasılsın, iyi misin Fedime abla?
Sağ ol diyorum, iyi diye diyorlar.
Ne zaman geldin?
On beş gün oldu.
Ha, iyi olmuş. Hoş geldin tekrar.
He, on beş gün oldu.
Evet. Sabahtan muazzam güzel bir hava vardı. Ama şu anda yağmur başladı. İnanılmaz bir soğuk var. Eh, işte kuş bakışı. Burası Alacura tarafı. Hemen karşımızda köyler gözüküyor. Şöyle İsola köyü. Karşımızda Alişar Turpçu köyü. Şöyle Konak, Toplu Konak köyü ve Şebinkarahisar. Şebinkarahisar'ın kale silüeti. Evet, görüyorsunuz dağlar hala karlı. Şu anda Kırankaya'ya çıktık. Tepedeyiz. Kırankaya'nın tepedeyiz. Şu anda altta köyümüz. Yağmur başladı. Biz tabi yazlık kıyafetlerimizle gelince şöyle. Bakın arkadaşlar. Aa, müthiş manzara, harika.
Biraz önce köyden sabah anonsumuzu yapmıştık. Orada bahsetmiş olduğum Kıran Kayası ve üzerindeki düzlük şu arka tarafımda. Biraz sonra orayı da sizlere gösterme imkanım olacak. Evet, buradan da yukarıya doğru Güdül Dağı'na gideceğiz ama hava bir anda bozdu. Yağmurlu bir hava. Bakalım bizim kıyafetler yazdık. Allah'tan kapşonumuzu da almışız. İşte Şebinkarahisar burası. Bir günde dört mevsimi yaşayabileceğimiz bir yer. Kelkit Vadisi'nin inanılmaz güzel ilçelerinden bir tanesi. Tabii bizim ilçelerimiz Kelkit Vadisi'nin güzel. Alucra'sı güzel, Çamoluk'u güzel, hepsi güzel. Şu anda abimlerle Burak şu sırtlara doğru yürüyorlar. Muhtemelen şu alandalar, şu bölgedeler. Aramızda aşağı yukarı bir yarım saatlik bir yol farkı oluştu. Evet, yağmur çamur demeden yolumuza devam edeceğiz. Daha gidecek çok yolumuz var. Yürüyecek çok mesafemiz var. Yola devam. Evet arkadaşlar, bundan bir önceki yayını yaptığımda inanılmaz bir fırtına, yağmur, rüzgar vardı. Hatta çekim bile yapmakta çok zorlandım. Orası çok yüksek bir kayanın başı, Kıran kayanın başındaydım. Yaklaşamadım taşın ucuna. Ama şu anda Güdül'ün eteğine kadar geldik. İnanılmaz bir sıcaklık var. Biz normalde yukarıya doğru daha devam etmemiz lazım. Ama burada itiraf etmek istiyorum. Daha gözüm kesmiyor. Muhtemelen buradan böyle yanlamasına e, Güdülardı dediğimiz yaylaya gideceğiz. Orada çok güzel, inanılmaz güzel bir su var. Orada affınıza sığınarak güzel bir çay, Karademlik'te güzel bir çay yapıp böyle eski günleri yad edeceğiz. Herhalde Sıla-i Rahim dedikleri olay da bu. İnsan hem zihnen hem bedenen gerçekten çok dinlenmiş oluyor burada. Şimdilik ara ara yayınlarımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Buradan size bir manzarayı göstermek istiyorum. Çok, yine çok meşhur, hep türkülere, şiirlere konu olan Alucra'nın Gavur Dağları. Tam şu anda gözümün önünde. Şöyle şu karşı dağlar görüyorsunuz. Dağlarda hala inanılmaz yoğun bir kar var. Şöyle kameramızı da biraz yaklaştıralım.
Görüyorsunuz. Bu kar Ağustos ayında da kalkmıyor. Ben görmedim hiç. Bu karın kurtlandığını söylüyorlar. Özellikle Alacaralılar daha iyi bilir bunu. Şimdi sabah yola çıkmadan önce şu dağın, şu dağa geleceğimizi, Güdül Dağı'na geleceğimizi söylemiştim. Tabii köyden bakınca böyle kolay gibi gözüküyor ama inanın çok zor. Soluk soluğa <laughs> kaldı. Ağzım dilim kurudu adeta. Ama daha daha şöyle tepeyi göstermeye çalışayım ama çok yolum var. Yani çoktan kastım bir yarım saat var muhtemelen. Burak şu yukarıda tepede beni bekliyor. Kavak ağaçları var orada. Bir de ilginç olan bir şey daha paylaşmak istiyorum sizinle. Köyden bakınca buralara, bu boş alanlarda bu diyoruz kesin mantar vardır burada. Gitmeye değer. Ama geldik, gördük, baktık. Hiçbir şey yok. Muhtemelen şurada bir kök gördüm. Ya sabahtan birileri gelmiş toplamış burayı. Veyahut da yine aç bir ayının kısmeti olmuş, bilemiyorum. Maalesef biz nasibimizi arayacağız. Bakalım. Şimdi yeniden yukarıya doğru yola devam edeceğiz. Evet, sabah bizim ev tam şu sol tarafta. Köyün içinde sol tarafta. Sabah anonsu yaparken evin önünden burası bize yakın gibi gözüküyordu. Şu anda takribi bin altı yüz rakımlı köy. Şu anda muhtemelen iki bine falan geldik. Bir yüz metre daha tepe iki bin yüz elli iki bin iki yüz civarında söylüyorlardı. Şimdi orayı da geçince ölçeceğim ben inşallah. Tabii şöyle uzunca bir güzergahtan yürüyerek geldik. Yaklaşık şu ana kadar dokuz bin adım oldu. Şu istikamete daha devam edeceğiz bakalım. Saat on bir gibi çıkmıştık köyden. Yürüyerek şu anda Güdül Dağı'nın eteğine yaklaşık iki bin metre civarında bir rakımla, evet, Yeni tezkereyi alan Burak'la birlikte, abimle dağın eteğinde anca ulaşabildik. Burak da yarım saattir muhtemelen burada bizi bekliyor. Güneşlendi. Burak, nasıldı?
İyiydi amca.
Biz nasıl geldik aşağıdan yukarıya doğru?
Yavaştınız yani.
Yavaş mıydık? <laughs> İtiraf ediyoruz, hakikaten yavaştık yani. Burak tabii çok hızlı maşallah. Genç, dinamik. Buralara tıkır tıkır çıktı. Yani mantar avına çıktık. Maalesef şu ana kadar herhangi bir emaresi bile yoktur ama çok güzel bir yürüyüş yaptık. Bunu söylemek isterim. Muazzam bir hava var zaten. Muhteşem. Biraz yağmur yağıyor, biraz güneş var ama ter namına hiçbir şey yoktur. Mükemmel.
İki de bulsa yeter, bölüşürdük.
Evet, Güdül Dağı'nın tam tepesindeyiz. Zirveye ulaştık nihayet. Şu anda Burak dürbünüyle çevre kontrolü yapıyor. Yakın çevremizde mantar var mı yok mu diyen. Burak, nasıl durumlar?
Burada bir tane gözüküyor amca.
Nerede?
Karşıda.
Burak şu karşıda bir görüntü var dedi ama bakalım şöyle kamerayı da bir yaklaştıralım. Şu dikenin altındaki beyazlığı mı diyorsun?
Aynen amca.
Şu bölgede muhtemelen.
Bir orada var, bir tane de şu aşağıda gözüküyor.
Aşağı neresi? Ha, şurada.
Kavakların üstünde.
Evet, şimdi Burak'la birlikte o dürbünle yaptığımız keşif üzerine mantar bölgesine doğru gideceğiz. İnşallah kısmetimiz vardır. Evet, yok dedik, çıkamayız dedik, başaramayız dedik. Ama hırsımıza yine her zamanki gibi yenik düştük. Yoğun bir gayretle Güdül Dağı'nın tepesine ulaştık. Şu anda saatimizin kaç olduğunu bilmiyorum ama şöyle diğer telefonumdan hem saate hem rakıma bakmak istiyorum. Burak da biraz önce dürbünde bir keşif yaptı. Şu anda saat iki, on birde çıkmıştık. üç saatte zirveye geldik. Bakalım zirvede neler göreceğiz. Hep beraber şahit olacağız. Evet. Ne zaman yapıldığını bilmiyorum. Ee, ama çocukluğumda da, bizim çocuk olduğumuz dönemlerde de vardır. Ben de gelmeyeli aşağı yukarı bir otuz otuz beş sene olmuştur. Şimdi bu ya haberleşme kulesi, ya haberleşme olarak yapıldı veyahut da orman için gözetleme kulesi. Tabi bilenler bu videonun altında yorumda yazabilirler burayla ilgili. Yıllardır bu burada duruyor. Hem bir sığınak tarzında. Yani çok amaçlı bir yer. Hep beraber bakalım içine de.
Evet, iki katlı bir taştan yapılmış bir yapı burası. Gözetleme kulesine daha sanki yakın gibi. Şuradan içine giriyoruz. Burası ateş ateş yapmışlar muhtemelen. Şöyle beton. Evet, çok ilginç de böyle bir merdiven var. Tehlikeli olduğu için üst kata çıkmıyorum ama öyle bir yer. Evet, evet. Güdül Dağı'nın zirvesindeyiz. Hakikaten eşsiz bir manzara. Tabii buralarda yaşadığımız için, çocukluğumuz buralarda geçtiği için bizim için çok anlamlı. Muazzam, inanılmaz güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Harika. Şebinkarahisar, Alucra ayağımın altında şu anda. Köylerimiz, yaylalarımız. Tabii şu anda rakım iki bin yüz elli. Çok yüksekteyiz. Hava inanılmaz derecede serinledi burada. Hatta ısırıyor diyebiliriz. Görüyorsunuz, harika. Dikmetaş Göleti. Evet. Bugün hem eskiyi de yad etmek açısından gerçekten mükemmel bir gün oldu. Çok keyifli bir gün oldu. Yaklaşık üç dört saattir yürüyoruz. iki bin yüz kırk üç rakımlı bir Güdül Dağı'na tırmandık. Amacımız, muradımız mantar toplamaktı ama mantardan eser yok. Zannedersem zamanı değil muhtemelen. Çünkü hiçbir emaresi yok. Evet. Böyle kuş bakışı, bütün coğrafya, Kelkit Vadisi, İpek Yolu.
Güzergahı şu anda gözümüzün önünde. Bir tarafta yağmur var, bir tarafta güneş var. Gerçekten manzara harika, müthiş, süper. Gezdik. Maalesef mantarla alakalı hiçbir bulgu bile yok, hiçbir şey yok. Tabii şimdi ikinci faza geçiyoruz artık. Buranın yöntemleri. Bölgeyi bir tarayacağız, bakacağız yakın mesafemizde ne var. Bundan sonra kontrollü gideceğiz bakalım. Oo, şuralarda bir beyaz, şurada bir beyazlık görüyorum Burak. Şuraya. Şuraya işaretliyorum şimdi. Birinci gideceğimiz nokta şurası. Evet, dağlar. Müthiş ya. Mantarı bırak, boş ver, bırak ya. Şu bölgeye baktık. Bu bölgede yok. Bir de şöyle şu bölgeye doğru bakalım. Aa Burak. Demin söylediğim yer var ya. Oraya bakmamız lazım. Burada bir beyazlık var. Mantar olma ihtimali çok düşük ama yine de bakmaya değer. Ya kardeş geziyoruz geziyoruz. Hiçbir şey yok ya. Ama bırak, mantar bahane, doğa şahane. Yine yağmur başladı. Biraz önce güneşti. Daha öncesi yağmurdu. Daha öncesi güneşti. Şu anda yine yağmur. Bakalım. Bugün doya doya gerçekten çok güzel, harika bir gün yaşadık. Elimizden geldiği kadar size de yaşatmaya çalıştık. Tabii tabii güzel.
Bugün karışık.
Aa.
Yansa köz olsa bunu.
Evet, ekip çalışıyor.
Evet, Güdül'ün eteğinde ateşimizi yaptık. Evliya suyundan çayımızı demledik. Biberlerimizi de şu anda kızartıyoruz. Birazdan salatamızı yapacağız. Diğerleriyle alakalı şu anda bilgi vermemiş olayım size. Ee, gerçekten manzara da güzel, ortam da güzel, ateş de güzel, dumanı da güzel, yağmur da güzel. Gökkuşağı da birazdan onu da paylaşacağım sizlerle. Gökkuşağı da harika bir gün oldu bizim için. Burak, sana da teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Gazmi.
Evet. Şu anda biberlerimiz pişiyor. Çayımız isli nemlikte. Harika.
Çok daha öyle duvar dibi varsa duvara koy.
Evet. Dört kişi bir gün bütün dağı gezdik, taradık, dolaştık, gezdik.
Ateş atın lan ya.
Bulduğumuz mantarlar bunlar. Tabii bu eve gitmez. Köz var iken közde şöyle dedik bir kızartalım. İki tane altı üstü. Çayımızı yaptık ama yağmur da fena ısladı bizi şu anda. Eve dönüş yolumuz da iki saatten fazla. Bakalım yağmurda nasıl gideceğiz. Allah kerim. Evet dostlar. Güzel ama yorucu bir günün ardından elimiz her ne kadar boş olsa da dönüş yoluna girmiş bulunmaktayız. Çünkü ıslandık, güzel yağmur yağdı. Çayımızı bile yarım içtik. Beraber gel. Bırak, manzarayı görüyorsun değil mi? Çok güzel. Şu anda şu bölge neresi bilemiyorum ama neresi burası Burak?
Neresi amca?
Şurası.
Parça ya- yanık ormanı.
Yanık Orman tarafında yağmur var. Yoğun bir yağmur yağıyor. Alucra tarafında yağmur var. Yoğun bir yağmur yağıyor. Şebinkarahisar tarafına bak. Şebinkarahisar tarafında da ara ara bölgesel olarak böyle yağmurları, buluttan akan yağmurları görebiliyoruz. Bize doğru da yaklaşıyor. Biz de hızlı bir şekilde artık eve doğru gidiyoruz. Hadi Burak. Evet arkadaşlar, gün boyunca gezdik. İki tane küçük mantar bulduk ama dönüş yoluna girince kısmet işte bak. Burada. Bunu da abim gördü. Burak gelsene şunu beraber. İşte şöyle bu mantar. Çok güzel. Biraz yavru ama yapacak bir şey yok. Alacağız artık bunu. Şuradan dibinden mi kesiyorum Burak?
Aynen amca.
Şunun dibinden şöyle keselim ki güzel. Bir daha çıksın buradan. Bakın görüyorsunuz gerçekten müthiş.
Ama şu var, bu mantarların yetişmesi için bir haftaya daha ihtiyaç var anladığım kadarıyla. Evet, tabii bir hafta on gün falan. on dokuz Mayıs'tan sonra memlekete gelecek hemşerilerimiz bol bol bu mantarlardan yemiş olacaklar. Güdül Dağı, Kırankaya'nın üstünden şurada iki tane sivri taş var yukarıda. Silüeti gözüküyor. Orada harım deresi diyorlar. Harman düzü, harım deresi. Şuradan iki tane taş var. İbiklik taştan aşağı doğru indik. Evet, yağmurla birlikte gökkuşağımız yine çıktı. Şu anda hem yağmur hem güneş hepsi bir arada. İşte böyle bir final. Güneşle çık, yağmurla geri dön. Şu anda çok güzel yağmur yağıyor. Köye de az kaldı gerçi. Macera dolu bir gün oldu ama. Hop. Ayakta dizler gitmiş. Çok güzel yağıyor. Abim şu anda enerjisinin son damlasını kullanıyor gibime geliyor.
He.
Şu anda yürümekte zorlanıyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş bin arası adım atmıştır muhtemelen ama böyle düz yoldaki bir adama benzemiyor.
Durula nereye gidiyorsun?
Abi nasıl hissediyorsun kendini?
Dizlerden aşağısı yok.
Nereden aşağı?
Diz altı.
Diz altı yok.
<laughs> Yorgunluktan sızlıyor.
Evet.
Ay geldi buraya.
Şimdi çek yata
Bu akşam
İnşallah iyi uyku uyuyacağız bu gece.
Ya da yat.
evet. Hoca?
çek yatabi bende bir şey yok.
Burak?
Ben de de fazla şey amca.
Bunlarda bir şey yok tabii. Sürekli yürüyorlar onlar. Çiçekler ya çok güzel.
Yağmur yağmıyor. Ha buradan dursa hadi.
Dışarıda da yağmur. Yağıyor mu?
Çamur olmuş ya.
Gidene kadar daha çok olacak.
He? Yok ha bu.
Bulutlar. Kaç adım olmuş abi?
on altı bin üç yüz doksan.
Ama öyle bir adım ki bu. <laughs> Düz yol.
İnişli yokuşlu. Ha. Ben yirmi üç binden sonra.
Sen